Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, Shadow ay Stickman Master Shadow Fight iki. Ay Fight iki diyorum ya, ona alışmışım. Neyse işte onu yüklüyoruz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi paralı burada. E, iki kırk T L, iki T L kırk kuruş. Şöyle videosunu açalım, görelim mi? Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Evet, böyle bir oyun. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Peki size bunun nasıl indireceğinizi göstereceğim. Şöyle resmi de böyle. Hiç anlamadım. Evet. İlk öncelik Chrome'a giriyoruz. Buradan ilk öncelik e, ne diyorduk? Heh, Stickman Man Master Fight. Evet, gördüğünüz gibi böyle yazıyor. Şöyle yazdıktan sonra ben yanlış yaptım galiba, değil mi? Aynen, aynen. Buraya A F K yazıyoruz. Yazdıktan sonra şuradan şey şuraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi aynı şey çıktı. Evet. Aşağı iniyoruz. Buna basıyoruz. Diğerlerine basmayın. Onlar yedek link. Evet. Başlıyoruz. Bir. Heh. A P K indir diyoruz. Burada hiç beklemeye gerek yok. Direktman üstüne tıklayın. Buraya telefon numaranızı yazmayın. Sizin bilgilerinizi alıyor yani. Buradan çarpıya basın. Çarpıya bastıktan sonra gördüğünüz gibi şeyle oluyor. Sonra buna basıyoruz. Bunu şey yapıyoruz. Sonra mavi şeye tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yine de indir diyoruz. Şeyle indiriliyor bende. Evet, gördüğünüz gibi böyle. İndirilsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, inmiş şeyle. Aynen böyle olacaktır. Tabii ki de bunu böyle yap-, yapmıyoruz. Gidiyoruz. ZArchiver uygulamasını indiriyoruz. Şöyle göstereyim. Allah dur. Evet. Böyle gördüğünüz gibi ZArchiver yazıyoruz. Sonra yükle diyoruz. Ben açtım tabii ki de. Download'a basıyoruz. Yani siz tekrar görün. Şu İndirme şeyine basıyoruz. Download. Ona bastıktan sonra aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. Siz de direktmen burada gözüküyordur. Ben hani hile yapıyorum ya, o yüzden. Altı inelim. Sizde direktmen gözüküyor tabii. Evet, ben şeyle indiriyoruz. Şöyle şu resmi bulduğunuzda indiriyorsunuz. Sonra yükle diyorsunuz. Oh, ben evet tekrar gösteriyorum. Benim onun üstüne tıklıyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Yükledikten sonra tekrar yükle diyorsunuz. Evet. Şöyle yüklensin arkadaşlar. Evet. Tabii ki ben de oldu. Şimdi güvenlik testimizi de yapalım. Gördüğünüz gibi komple güvenli. Açalım. Heh. Evet, gördüğünüz gibi bir de para hileli. Bakın gördüğünüz gibi açılışı böyle. Ben böyle yüklemiştim bunu. O yüzden size tekrar sil şey başka telefonda yüklemiştim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun. Bir de çok şüphelenmenize gerek yok şeyle. Zaten ücretsiz olarak indiriyorsunuz. Allah. Bak bunu çok seviyorum ya. Lan ölsene. What? Power Stone'a bir şey almışız. Boss. Haha, böyle de alırsın işte kardeş. Evet. Ne olacak? Evet, gördüğünüz gibi kazandı. Allah. Ne oldu lan? Telefon. Evet, buraya adımızı yazıyoruz. Şöyle. Ömer. Ne oldu lan? Şöyle yazalım işte. Create dedik ve başlıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir oyun. Yani açıkçası güzel bir şey. Şeyle başladık. Eğitici olduğu için.
Oğlum bunu da çok seviyorum. Aa bak şu yukarıdaki bücürük de bize yardım ediyor. Kafamın üstündeki. Evet. Bitirdik. Değil mi? Aynen, next dedik. Şimdi lobby'ye dönelim. Ok ok işte. Gördüğünüz gibi bel olduğuna bakmayın. Para hileli yani. Siz altında bir şey satın aldığınızda artacaktır. Öyle öyle galiba. Evet. Şöyle şunu alalım. Neyse boş verin. Şöyle hmm, nereye gidelim? Evet. Şu ikinciye gittik. Şişe. Evet, gördüğünüz gibi yaptık. Girdik. Pat! Kaç! <laughs> Seni öldüreceğim. Nasıl, beğendiniz mi? Aferin oğlum. Ne vuruyorsun lan bana arkadan? Arkadan bıçaklıyor ya. Of. Güzel. Şöyle next diyelim. Tekrar fight diyelim. Fight! Hani Shadow Fight ikide fight öyle diyordu ya bir anda. Gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun. Açıkçası ben çok beğendim. Bence e, çok güzel ama e, şey bunda daha çok heyecanlı yapabilirlerdi. Yani hemen ölecek yerine biraz daha şey olsaydı güzel olurdu. Yani biraz daha zor ölseydi güzel olurdu açıkçası. Bir de biraz daha heyecanlı olsun. Güzel olurdu. Ama gayet güzel bir oyun açıkçası. Evet, şunu da yaptık. Oo, yukarıdan da yapabiliyoruz ha. Güzel. Next diyelim tekrar. Evet, şunu da yaptıktan sonra bitirelim. Şöyle bitirelim. Go diyor. Gidelim. Şu maçta bitsin, bitirelim. Aynen. Double kill.
Shadow Fight ikide de para hilesi yapacağız. Oha, birbirlerine vurdular. Onu, bunu da yorumlayacağım zaten. Aynen, bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz not ne? Evet arkadaşlar, bunları da e, isterseniz yıldız diyebilirsiniz. Ben not now diyeceğim. Yani yıldızlamayacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.